Evet, sevgi baklavamızın malzemeleri: 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı süt, 1 yumurta, 1 fiske tuz, birkaç damla limon.
Tamam. Şey ustasından un ölçüsü mü?
Ustasından un ölçüsü.
Tamam.
Evet.
Şimdi sıvıları dökebilirsiniz.
Sıvıları hemen döküyoruz.
Evet, sıvılar dökülüyor sevgili seyirciler.
Evet.
Sıvı yağ, yoğurt, kalsiyum açısından çok zengin.
Yoğurdumuz, sütümüz,
Süt. Bu ölçüden ne kadar çıkar? Bir tepsilik mi bu ölçü?
hatta 2 tepsilik.
Hangi tepsiye göre? Böyle tepsiyle mi iki tepsi çıkar? Yoksa sizin getiriniz...
Normal yuvarlak tepsi kullanıyorum ben. Sipariş usulü de çalıştığım için.
<laughs> Bir dakika efendim. <laughs> Şey mi sipariş derken?
Evet, sipariş alıyorum.
Yani sipariş alıyorsunuz. He.
Baklavam ve su böreğim birkaç kez ödül aldı Oktay Ustam.
Öyle mi? Anladım. Mustafa abi dedi ki o zaman bu işi yapacaksan yani bu işi yap <laughs> da ekonomiyi döndür yoksa...
Yani galiba. <laughs> Doğru.
O zaman bu tepsiye göre mi yapacaksınız bugün?
Şimdilik evet, bugün öyle
Yani şimdi yuvarlak tepsi derken şuradaki...
normal standart
Getireceğim. Tepsi getiriyorum. Yani şimdi böyle o ölçüyle böyle bir tepsi doluyor mu?
tabii ki.
O zaman bu tepsiyi yapalım diyecektim.
<laughs> Olur.
Ama yok, siz ısrarla bu şerbetin...
Yok hayır, neden böyle, hani bu biraz profesyonel bir tepsi olduğu için böyle şık olsun istedim. Tamam olsun. Tamam, fark etmez.
Efendim ev usulü sipariş alıyor. Profesyonele göre almıyor o yüzden.
Şöyle birkaç damla limonumuzu da sıktık.
Tamam. İçinde limon, yoğurt, süt, sıvı yağ, tuz var mı?
Evet, sıvı yağ. Evet, şimdi onu koyuyorum.
Yalnız Ayşem Hanım şey oldu mu?
Bir fiske tuz.
Şerbette bir azalma varsa şeker ekleyeyim o zaman. Hani o tepsi değiştirdin.
Hayır hayır, zaten benim baklavamın bir özelliği var.
He.
Öyle.
Öyle mi?
Tabii şerbet farklı.
Tamam. Tamam.
Farklı olacak. O yüzden bizim şerbetimiz kaynadı mı Oktay Ustam?
Olur.
Böyle ben bir sanki kaynamıyor mu?
Dur bir dakika bir sorayım. Bir dakika hemen bir sorayım. Sevgili şerbetimiz.
Şöyle bir tıkırdasın, ben onun kahverengi böyle köpüklerini göreyim, kapatalım.
Efendim bizim şeker öyle kahverengi köpük falan vermez. Çok uslu bir şekerimiz var.
Yok benim... <laughs> Yok, kahverengi köpük verecek.
Biz orijinal şeker pancarından elde edilmiş şekeri kullanıyoruz.
<laughs>
Şeker kamışından değil. İnşallah köpürmez. Köpürürse rezil olduk demektir. Hava attık bu kadar.
Köpürmesi lazım.
Tamam, köpürene kadar kaynatacakmışız efendim.
<laughs> Köpürmesi lazım.
Bir kaynar mısın lütfen? Başladı. Tamam.
Başladı.
Başladı. Bakalım bir köpürsün biz de bir görelim.
Tamam.
Maşallah bizim kovadaki un bitmiş. Buyurun efendim. Şöyle yakın getireyim de size yardımcı olayım.
Yardım.
Kulak memesi yumuşak ne olacak? Ve de şeyi kolay.
Evet, kulak memesi.
Ölçüler sevgili seyirciler herkesin kolaylıkla elde edebileceği ölçü. Yani nedir? Çay bardağı ölçüsü. Sıvı yağ, süt, yoğurt, yumurta, biraz limon damlattılar galiba.
Çay bardağı ölçüsü. Evet, birkaç damla limon.
Sirke de olabilir mi?
Sirke de olabilir ama ben limonu tercih ediyorum Oktay Ustam. Sizin yanınızda böyle şeyleri söylemekten ben utanıyorum ama.
Yok.
<laughs> Sizin gibi büyük bir üstadın yanında.
Lütfen, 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 lütfen rahat olun.
<laughs> Vallahi böyle Yani kendimizce diyeyim yani.
Yok yok, rahat olun. Biz
<laughs>
tamam, özel olsun, yeşil elma seyircileri için olsun dedi. Allah razı olsun.
Evet.
Keteler de fırında pişmeye devam ediyorlar.
Cümlemizden.
Fırınları birazdan bir kontrol edeceğim. Orayı bir tamamlayalım, hiç araya başka bir şey girmesin.
Hı hı.
Tam burayı bir netleştirelim.
Olur. Bitiriyoruz zaten.
Böyle şerbetin kıvamı, yağın orantıları hepsini inşallah bir paylaşalım seyircilerimize, olur mu?
Hı hı. Hepsini anlatacağız. Olur, olur Oktay Ustacığım.
Şimdi bir şey var. Tabii belki hani siz bu işten hani iş yapıyor olabilirsiniz.
Hı hı.
Bazen insanlar şey olabilir. Bu alanda püf noktalarını saklıyor olabilirler.
Evet.
Ama bizim durumumuz, konumuz çok farklı.
Evet.
Çünkü bizim buradaki bulunuş amacımız seyircilerimizin sofralarına hizmet etmek.
Hı hı. Evet.
Ama tabii ki ben de buraya gelen püf noktalarını saklamak isteyen dostlarımız, arkadaşlarımız olabiliyorlar. Doğaldır. Ama bizim işimizin de doğal hali nedir?
Doğal değil mi?
Meseleyi çözüp seyirciye aktarmasını sağlamaktır.
<laughs> Cümlemizden.
Allah razı olsun. Bu iş işte hatır işi olur, gönül işi olur filan ama netice itibariyle kazanan kim oluyor?
Doğru, doğru, evet.
Kazanan seyircimiz oluyor. Her şey paylaştıkça güzel. Onun için yalnız tek tek açıyorlar sevgili seyirciler.
Paylaşalım.
Cevizden biraz büyük bezelerden bahsedelim.
Evet, şöyle bir miktar gösterelim.
Bayağı da bir yumuşak böyle pamuk gibi.
Evet, oldukça yumuşak. Ölçümüz şöyle bir beze alacaklar.
Tamam.
Biraz ceviz kadar diyelim.
Nişasta mı?
Bu mısır nişastası kullanıyorum.
Mısır nişastasıyla.
Mısır nişastası, sade mısır nişastası.
Tamam. Yalnız burada mesele tek tek açmak.
Mesele tek tek açmak. Bir de bizim şerbetimizde farkımız olacak.
Ona geleceğim. Şimdi buradaki bölümü tamamlayalım.
<laughs> Bunu tamamlayalım, ona gelelim.
Ondan sonra şimdi tam yaptığımızın üzerine konuşuyorum sürekli.
Tamam.
Normal bizim hazır yufka büyüklüğünde mi? Ondan biraz küçük mü? Sanki ondan biraz küçük gibi duruyor.
Yani aslında açabildiğim kadar da açarım.
Yok, bu iyidir. Allah bereket versin.
Bayağı bir olabildiğince biraz bir kararım var.
Ya şimdi bak iyi, iyi açıyorsunuz ya, havanızı atıyorsunuz ama Ayşem Hanım.
Yok estağfurullah.
Atın atın.
Vallahi estağfurullah.
Hakkını vermek lazım ya, rahat olun.
Ya gerçi evet, çok da hani mütevazi olmak istemiyorum hani bu konuda, yani ben biraz bu işi biliyorum. Öyle değil mi?
Tamam, rahat. Atın havanızı. Tamam.
<laughs> Teşekkür ederim.
Güzel. Evet, şimdi sevgili seyirciler. Şimdi şey bölümüne gelelim. İçinin doldurulma bölümü ve kapatılma bölümü çok önemli.
Şimdi evet. Hı hı.
Aman burayı kimse kaçırmasın.
Şimdi şöyle hadi bir kez daha açalım.
Son Ayşem Hanım yani bir şey neydi ismi?
Son.
Yani şovunuzu yapıyorsunuz ama bırakmıyorsunuz, devam ediyorsunuz. Tamam, yeterli, Allah bereket.
Ha, bakın bu benim sihirli değneğim mesela. Bunu gelirken yanımda getirdim.
Öyle mi? Bakayım da.
Evet.
Bu nere usulü bir oklavadır?
Giresun'dan geldi bana. Ağacın ismini şu anda hatırlayamayacağım.
Gürgen mi acaba?
Değil galiba.
Kayın mı?
Evet.
Kayın ağacından.
Evet.
Ha, Karadeniz'den geldi.
Hı hı. Evet, Giresun'dan özel gelmişti bana. 3 yıldır o benim her şeyim. Daha önce bir oklavam daha vardı ama 3 yıldır bununla birlikteyim.
Tamam. Tamam. Bana da geldi, yeni geldi. Trabzon Araklı'dan geldi.
Ama başka kullanamıyorum.
Esma teyzemiz hem de bana 3 tane göndermiş.
Oo.
Boy boy göndermiş.
<laughs>
Oğlum Oktay zorlanmasın demiş. Fatma ablamızın annesi. Allah razı olsun.
Ama bu müthiş bir el alışkanlığı.
Öyle mi?
Evet.
Yani bunda şey değişik geldi bana.
Başka kullanamıyorum.
Bu biten yerler ince ince bitirmiş.
Evet, evet, evet. O yüzden zaten çok rahat kullanıyorum bu tarz.
Tamam.
Tamam mıdır?
Yok, güzel. Yani şey var mı diye böyle bir iniş çıkış var mı?
<laughs> Yok yok.
Yok.
<laughs> Evet.
Şimdi sevgili seyirciler. Önce içeriye doğru katladınız. Sonra öbürünü kat.
Şöyle evet. <laughs> Ortada bir dikdörtgen böyle hafif oluşturduk.
Tamam. Ceviz, fındık, fıstık Allah ne verse olur.
Cevizlerini içine fındık fıstık. Her şey olabilir tabii ki.
Tamam. Bu kapatılma püf noktasını bir görelim dünya gözüyle.
Ceviz tercihimiz olsun.
Cevizlerin üstüne hemen kapatıldı.
Kapattık.
Diğer sarkan bölümde içeri doğru alındı.
Tamam.
Şimdi burada cevizler o iki boğum arası mı deniyor?
Şimdi <laughs> aynen orada.
İki boğum arasında cevizler sıkıştı. Buyurun.
Şimdi ben parmağımla zaten öyle bir alışkanlık oldu. Parmağımla dokunuyorum. Cevizlerin nerede olduğunu biliyorum.
Biliyorsunuz.
Hani hanımlara böyle püf nokta anlatalım.
Tamam. Ne kadar sıkıyoruz? Canı yanacak mı biraz? Birbirlerine yapışmaz.
Ya yok şöyle zaten hamurumuz nişastayla bir hafif böyle bir yapışkanımsı.
Ha. İnce, ince, ince hamurdan.
Evet. Şöyle ceviz olan yerleri kontrol ediyorum.
Güzel.
Evet budur.
Evet.
Ha bu arada şöyle hani bunları böyle ara ara çıkartıyorum. Ekranda bunlar çıkıyorsa hani demesinler ki <laughs> israf ediliyor.
Ha. İsraf yok. İsraf yok.
Bunları ben hamurun arasına boşluğuna koyuyorum.
Ha, bir yırtılma olur, bir şey olur.
Yerleştiriyorum zaten. Tabii her şey olabilir. Onu o arada değerlendiriyoruz.
Güzel. Heh.
Tamam. Şimdi alalım tepsimizi.
Şimdi son dizim gerçekleşiyor sevgili seyirciler. Sonrasında hemen yağının verilme bölümüne geçeceğiz. Yağ ve şerbet bölümü.
Evet.
Şimdi buraya kadar konu anlaşıldı. Her şey tamam.
Anlaşıldı.
Yolunda. Bir de şimdi yağıyla buluşturacağız. Ketelere de az sonra döneceğim. Burayı bitirir bitirmez ketelere getireceğiz herhalde. Öyle görünüyor. Tamam. Bir tepsi doldu.
Şurada benim bir tane yedeğe sakladığım minik vardı. İlla ki tepsimde bir boşluk olur.
Onu...
Bu minikleri değerlendiririm ben.
Olur. Olabiliyor tabii. Değerlendirmek lazım.
Evet, baklavamız hazır.
Şimdi sizi o karşıya alayım, ben bu tarafı temizleyeyim. Oraya geçin.
Şöyle alayım, ben dökeyim onu o zaman orada.
Yok, siz oraya geçin, ben size her şeyinizi vereyim ki tezgahı temizleyeyim.
Tamam.
Köfteye geçeceğiz ondan dolayı.
Tamam. Alayım ben.
Tamam. Şimdi yağ verilme bölümünde yağ ılık mı? Sıcak mı?
Yağ kaynar kaynar.
Ben bir yerde rastlamıştım böyle yağı ısıtıyorlar böyle foş diye döküyorlar böyle kaynıyor üzerinde.
Oldukça sıcak. Evet, evet, evet. Bir miktar öyle de olabilir. Böyle de olabilir ya. Çok da şey değil, önemli değil.
Yani illa da olmazsa olmaz diye bir kural yok diyorsun.
Olmazsa yok. Olmazsa olmaz diye bir şey yok.
Yalnız yağda bayağı bir cömertçe davranıyorsunuz gibi geldi. Şey mi? Yani bunu çıtır çıtır yapan yağ mıdır, gevrek yapan?
Ya bunu tabii çıtır çıtır gevrek yapan mutlaka ki yağ. Her şeyde de öyle değil mi zaten?
Öyledir.
Yani ufak tefek öyle tiyolar vardır yani. Yağı fazla, şekeri fazla.
Peki şimdi burada siz
Evet.
margarinle çiçek yağını karıştırdık. Sırf tereyağı olabilir mi?
Arzuya göre olabilir.
Yani olursa biraz maliyet olur ama olur yani.
Yani yarı margarin, yarı tereyağı da olabilir.
Ha, yarı yarıya.
Tabii yarı yarıya da olabilir.
Tamam. Bu bölümde anlaşıldı mı?
Evet, bitti.
Fırına gitmeye hazır mı?
Hazır.
Sevgili seyirciler, fırına gitmeye hazır. Arkadaşlarımız fırına gitmeden önceki görüntüyü alalım. Fırınımız kaç derece olacak onu soralım. Kaç derece pişireceğiz?
Fırınımız Oktay Usta ya, benim öyle bir garip bir şeyim var ki ben 200 derece, mutlaka her şeyim 200 derece.
Olur. Fanlı mı fansız mı?
Fanlı.
Üflesin mi üflemesin mi?
Fırınınızın ayarı nasıldır bilemeyeceğim.
Efendim hem üfler hem üflemez.
<laughs> Yok.
Akıllı. Üfle diyorum üflüyor. Dur diyorum duruyor.
Şimdi ben evde bazen üfle diyorum, <laughs> bazen üfleme diyorum.
Hadi bugün üfletmeyelim bakalım ki buyurun.
<laughs> Yani
Gelin üfletmeden olsun belki.
tamam.
Üfletmeden fırının orta katına 200 dereceye gönderildi.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Gönderildi.
Anahtar kelime besmele.
Evet, kesinlikle.
Evet, besmelemizi çekiyoruz. Ondan sonra netice Mevla'nın izniyle başarılı oluyor.
Evet.
Şerbetini nasıl vermeliyiz?
Evet.
Detaylarını siz anlatın.
Detaylarını şöyle anlatayım.
Az kaldı çünkü.
Şu anda henüz baklavamız çok kaynar. Bir miktar bunun ılınması gerekiyor.
Hep şey veririz yani böyle sıcağı sıcağı veririz ya. Vermeyelim mi?
Yani ben evet öyle, püf noktası, evet, baklavamız oldukça ılıyacak.
Soğuk mu olması gerekiyor? Püf noktası anlatın o zaman. Vermeyin ama anlatın. Ilayacak.
Ilık bir duruma gelecek.
Tamam.
Daha sonra şerbetini verip bir 7 dakika kadar bekleteceğiz.
Şerbet de soğuk mu?
7 dakika, evet, şerbetimiz bu kıvamda, şerbet soğuk, evet, tatlı ılık.
Şerbet soğuk, tatlı ılık. 7 dakika.
7 dakika evet veriyoruz.
Saati tuttuk. Başladık.
Sonra süzüyoruz, bir 3 dakika daha veriyoruz. Daha sonra da şu şekilde de böyle, evet, evet, şöyle fıstıkla, bol fıstıkla süsleniyor.
Tamam. Üzerine fıstıkları konuyor. Diğerlerini koymayalım ki şerbetler kaçırmasın. Fıstıkla süsleniyor, servis ediliyor. Tamam. Şimdi ana yemek.